Nefis yemek tariflerinden patatesli gül böreği tarifi. Haşlanmış 7 adet patatesi uygun bir kap içerisinde çatal ile ezelim. Üzerine yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber, nane ve kekik ilave ederek karıştıralım. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile doğranmış 2 adet soğanı alarak soğanlar pembeleşinceye kadar kavuralım. 1 yemek kaşığı domates salçasını ilave ederek karıştıralım. Daha önceden hazırlamış olduğumuz patatesi de ekleyerek 4-5 dakika kavuralım. Daha sonra hazırladığımız iç harcını soğumaya bırakalım. Tezgaha serdiğimiz 1 adet yufkayı 4 eşit parçaya keselim. Bu tarifte toplamda 4 adet yufka kullanılıyor. Kestiğimiz parçanın bir tanesini alalım ve üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirerek her yerine sürelim. Geniş kısmına iç harcından koyalım. Rulo şeklinde saralım ve kendi etrafında dolayarak gül şeklini verelim. Yufkalar bitinceye kadar bu şekilde devam edelim. Hazırladığımız börekleri pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerlerine yumurta sarısı sürerek susam ve çörek otu serpelim. Böreklerimizi 180 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişirelim. Fırından aldıktan sonra üzerlerine temiz bir bez örterek bir süre dinlendirelim. Böreklerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.